Herkese merhaba. Bugün incelemede Ermenrich Seek F R kırk kızılötesi termometresi var. Bu pirometre temassız sıcaklık ölçümü için gerekiyor. Fiziksel temasın mümkün olmadığı veya güvenli olmadığı durumlarda ölçüm yapmak için en uygun alet. Kızılötesi ışınım sayesinde elli ile yüz beş elli derece Celsius arasında sıcaklığı belirliyor. Termometre iki pil ile çalışıyor. Pil ömrünü uzatmak için otuz saniye hareketsizlikte otomatik kapanma özelliği var. Pil durumu göstergesi enerji kaynaklarını zamanında değiştirebilir. Gördüğümüz gibi çok güzel bir kutuya hoş bir karton kalitesiyle paketlenmiş. Peki sonunda kutuyu açalım ve içinde ne olduğunu görelim. Burada pirolitin kendisi var. Paket içeriğinde iki adet parmak pilleri var. Ve ayrıca uluslararası garanti ve kısa bir kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzunun tam sürümünü bağlantıdan indirebilir veya Q R kodunu tarayabilirsiniz. Bu pirometrenin fabrika hatalarına karşı beş yıl garanti sunduğunu belirtmek istiyorum. Bu gerçekten hoş bir durum. Termometre çok noktalı lazer işaretleyici ile donatılmış. İşleme başlamak için tetikleyiciye basılı tutmak gerekiyor. Cihaz sürekli ölçüme başlayacak. İşlemi durdurmak ve elde edilen değerleri kaydetmek için düğmeyi bırakmak yeterli. Cihazda ulaşıldığında ışıklı sinyal verecek minimum ve maksimum değerlerin ayarlanması mümkün. Ayrıca cihazda ölçüm birimlerini Celsius'tan Fahrenheit'a değiştirmek mümkün. Bunun için bu düğmeye basılı tutmak gerekiyor. Cihazın hafif olduğunu ve elde iyi durduğunu eklemek istiyorum. Kasa dayanıklıdır ve güvenilirlik hissi verir. Cihaz güzel ve pahalı görünüyor. Benden bu kadar. Herkese izlediği için teşekkürler. Görüşmek üzere.